İkili ilişkilerde ilk kural, önce kendinden ne kadar feda edebileceğini hesapla. Çünkü her ilişki fedakarlık üzerine kurulur. İkili ilişkilerde ikinci kural, hayatında karışıklık istemiyorsan eşyaları aldığın yere, insanları hak ettikleri yere koy. Sadakat elzem. Yalnız unutmamak gerekir. Asıl sadakat zihinde başlar, bedende değil. Mutluluğu önce kendinde ara. Kendiyle barışık olamayan birisinin başka insanlarla sağlıklı bir ilişki kurması imkansızdır. Karşındakini değiştirmeye çalışma. Onu olduğu gibi kabullen. Senin de hata yapabileceğini kabullen. Ve son madde, denge. Unutma, mutlu ilişkilerin diğer bir olmazsa olmazı dengedir.